Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Aydan Smith Muhasebe firmasının Direktörü Yeminli Mali Müşavir Ersin Asutay programımızın konuğu oldu. Hükümetin sunmuş olduğu destek paketlerinde yaşanan son durumu değerlendirdi.
Aydan Smith Muhasebe firmasının Direktörü Yeminli Mali Müşavir Ersin Asutay ile birlikteyiz efendim. Bu hafta gündemi değerlendirecek kendisi bizlere. Özellikle son dönemde hala hükümetin devam eden yardım paketlerinden bahsedecek. Şimdi Başbakan Johnson'ın açıklaması on dokuz Temmuz'dan itibaren tamamen kısıtlamaların kalkması yönünde. Ama hala yine de destek paketleri devam ediyor, değil mi Ersin Bey?
Evet, merhaba. İyi günler diliyorum. Ee, öncelikle kendimden bahsedeyim. Ben Londra'da Aydan Smith Muhasebe Şirketi'nin sahibiyim ve yeminli mali müşavirim Ersin Asutay. iki bin sekizden beri aynı yerde hizmet vermekteyiz toplumumuza ve e, birçok e, müşterimiz var her sektörden. E, şimdi müşteriler tabii ki merak ediyorlar. E, gündem sık sık değişiyor. Nedir durum? İngiltere'de ne oluyor? Hangi paketlerden yararlanabiliriz? Hangi destekleri alabiliriz? Gibi soruları var. E, bunlara kısa kısa cevaplar vereyim. E, dediğiniz gibi on dokuz Temmuz'da e, bazı kısıtlamalar kalkıyor. E, maske kullanmak artık serbestleşiyor ama tabii ki Londra'da ulaşımla ilgili hizmetlerde, yani otobüste, trende halen maske kullanmak gerekiyor veya toplu alanlarda kullanmayı öneriyorlar. Yardım paketleri devam ediyor. Eylül'e kadar devam edecek. Özellikle bir iş yeriniz varsa, işçi çalıştırıyorsanız furlough dediğimiz çalışanlara maaş desteği, eğer çalışamıyorlarsa, izne ayrılmışlarsa zorunlu izin destekleri. Bunlar sürüyor. Eylül'e kadar da devam edecek. Aynı şekilde self-employed olan kişiler de, yani kendi işini yapan kişiler de bu paket, paketlerden yararlanabiliyorlar. Beşinci paket açıklandı. Temmuz'un sonundan itibaren başvurmaya başlayabilirler. Eylül'e kadar yine zamanları var. Başvuru yapabilirler. Bir önceki senenin gelirine göre e, alacakları yardımlar belirleniyor. Tabii bazı e, şartları da var. Yani gel, bu seneki geliriniz yüzde otuz veya daha fazla düştü mü düşmedi mi gibi kuralları var. Onlara göre e, herkesin alacağı rakam değişiyor. Yani sabit bir rakam yok. Birçok kişi yüzde seksen diyebiliyor ama e, bazıları yüzde seksen alabilir, bazıları yüzde otuz alabilir. E, bunlar değişiyor. Tabii bu konularda e, muhasebecilerine ya da bizlere danışabilirler. Biz yardımcı oluruz.
Şimdi sanırım o self-employed beşinci paketinde o yardımdan yararlanabilmek için de iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıl sonu hesaplarının yapılmış olması gerekiyor. Doğru mudur?
Evet, iki bin yirmi, yirmi birin e, gelirlerini, turnover'ını görmek istiyorlar, cirosunu.
E, ve alırken de tabii şartı da var. E, aldıktan sonra işinizin devam etmesi gerekiyor. Mesela iki bin yirmi bir yirmi iki Nisan'a kadar işinizin açık durması gerekiyor. Geçmişte biz karşılaştık. E, birkaç kişi yardım aldıktan sonra işini kapatmak zorunda kaldı ya da kapattı. Vergi dairesi onlar için inceleme başlattı. İşinizin devam ediyor olması lazım. Yani açık tutmanız için size verilen bir paket bu. Eğer işinizi yardım aldıktan sonra kapatırsanız hemen e, o parayı geri ödemeniz gerekiyor. Cezasıyla beraber.
Evet, buradan onun hatırlatmasını da yapmış olalım. Şimdi birçok Ankara Anlaşması ile bu ülkede yaşayan ve e, bu tarz yardımlara muhtaç olan insanlar da var. Bu noktada e, yeni gelmiş, özellikle bu pandemi döneminde yeni gelmiş kişiler vardı ve ilk bu yardım paketlerinden yararlanamıyorlardı. Artık sanırım onlar da yararlanabilecekler bundan.
Tabii yine o konuda da bir e, kural değişiklikleri oldu. E, eğer maaşlı, yani kendi şirketi varsa, kendi şirketinden maaş alıyorsa e, ve maaş almaya e, iki Mart'tan önce başladıysa onlar şimdi e, furlough yardımları alabilirler. Daha önce e, ta geçen seneden başlamış olması gerekiyordu ama o kuralları esnettiler. Mart, iki Mart'tan önce payroll'daysanız, yani maaş aldıysanız, payslip aldıysanız kendinize e, bu furlough'dan yararlanabilirsiniz. Böyle bir esneklik getirdiler.
Evet, Eylül ayına kadar bunlar devam ediyor. Onun dışında peki var, başka var mıdır ekleyebileceğimiz?
Ee, yine belediyeler e, özellikle hospitality, yani bu misafirperverlik e, gibi olan yerler, e, restoran, otel işletmelerine e, bazı destekler sunuyorlar. E, Restart e, Grant gibi, yani tekrar işinizi açıp çalışır hale getirebilmeniz için size destek paketler sunuyorlar. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Daha önce business rate yardım aldıysanız otomatik olarak bunları veriyorlar işinizin türüne göre. Onun dışında loanlar var. Loanları alabilirsiniz. Daha önce Bounce Back Loan vardı. Şimdi sonra değiştirdiler. Yine farklı bir ismi var. Ee, onları alabilirsiniz. Normal banka kredileri alabilirsiniz destekler için. Ve eğer gerçekten işiniz çok kötüyse ve kapatmak zorundaysanız ya da durdurmak zorundaysanız devletin sosyal yardımları var. Universal Credit gibi. Onları alabilirsiniz.
Evet, zor durumda olanlar için verilen yardımlardan yararlanabilirler diyorsunuz. Tabii bununla birlikte her sene beş Nisan'dan itibaren yapılması gereken yıl sonu kapamaları, bunun da zamanı geçti beş Nisan itibariyle. Şimdi e, bunun da hatırlatmasını yapabiliriz değil mi? Yine muhasebecileriyle irtibata geçip onları da yapmaları gerekiyor. Özellikle bu biraz önce bahsettiğimiz aslında self-employed'ların e, beşinci paketten yararlanabilmeleri için de olan bir uygulama aslında değil mi?
Evet, yani bahsettiğimiz gibi iki bin yirmi yirmi bir gelirlerini beyan etmeleri gerekiyor ki hem e, self-employed yardımlarından yararlansınlar hem de e, daha değişik durum olan kişiler var. Örneğin Working Tax Credit ya da Child Tax Credit alan e, kişiler. Bunların da yine otuz bir Temmuz'a kadar e, bir önceki senenin, yani iki bin yirmi Nisan'la iki bin yirmi bir Nisan arasında ne kazandıklarını beyan etmeleri gerekiyor ki onlara dayalı alabilecekleri yardım oranları belirlensin. Dolayısıyla Çok süremiz yok. otuz bir Temmuz'dan önce bunların yapılmasını öneririz. Eğer yapamıyorlarsa veya bir sebepten dolayı hesabını yaptıramıyorlarsa bile en azından bir tahmini rakam sunmak gerekiyor. Yani provisional. O rakamı sunup otuz bir Ocak'a kadar da zaman veriyorlar gerçek rakamı beyan etmek için. Bu uygulamadan da yararlanabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. İsterseniz hemen hatırlatalım efendim, sizlere nasıl ulaşabilirler? Özellikle Ankara Anlaşması ile bu ülkede yaşayıp e, muhasebecisiyle ilgili sıkıntı yaşayanlar olursa e, sizin gibi yeminli mali müşavir, yani Chartered Accountant dedik e, denilen daha e, usta ellere nasıl ulaşabilirler onu soralım.
Teşekkür ederim e, bu fırsatı verdiğiniz için. Şimdi biz Londra'dayız. E, Haringey'e, Türklerin yoğun olduğu bölgedeyiz. E, web sitemizden, telefonlarımızdan e, bize ulaşabilirler. Yani Google'dan Aydan Smith diye arasalar bize ulaşırlar veya Londra'da Türk muhasebeci diye. Normal esnafa hizmet verdiğimiz gibi Ankara Anlaşmalı arkadaşlara da hizmet veriyoruz. Onların da hesaplarını yapıyoruz. E, limited şirket olsun, şahıs olsun. E, ve e, tam on üç yıldır aynı yerdeyiz. on kişilik ekibimizle çalışıyoruz. E, ve kusursuz hizmet sunmaya çalışıyoruz. Herhangi bir yanlış eksik olmuyor. Biz kontrol ediyoruz. Avukatlarla da ilişkimiz iyi. E, dilerlerse bize e, avukatlar aracılığıyla da ulaşabilirler ve biz kendilerine yardımcı oluruz. E, eksiksiz bir dosya hazırlarız. Şimdi Ankara Anlaşmalı arkadaşların da durumu tabii e, zora girdi bu pandemiden dolayı. E, kendilerinin de bazı hakları var. Yardım alma ya da e, destek alma ama birçok avukat ve Home Office'in de kurallarına göre sosyal yardım almamaları gerekiyor. Bunlara dikkat etsinler. Ama onun dışında sunulan bir furlough desteği gibi destekler varsa onlardan da alma hakları var.
Buradan da onun hatırlatması yapalım diyorsunuz, değil mi?
Evet, bunu da hatırlatmış olalım. Ve bize ulaşırlarsa kendilerine yardımcı oluruz. Her türlü hizmeti sunarız. Teşekkür ederiz.
Londra Aktüel burada sona eriyor. Haftaya buluşuncaya dek bizlere sosyal medya hesaplarımızdan veya WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca İngiltere gündeminde öne çıkan haber başlıklarını, son dakika haberleri ve güncel konuları londra aktüel nokta com sayfamızdan veya Londra Aktüel'in uygulamasını telefonunuza indirerek takip edebilirsiniz. Programımızda yer almak için bizlere ulaşın. Tüm ekibimiz adına sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.
Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel sona erdi.